Selam millet, ben Mehmet. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim Zeynep. Onunla zorlayıcı bir çekim gerçekleştirdik. Bunun da sebebi kıyafetten dolayı. Çok dar bir kıyafet ve hareket alanı kısıtlıydı. Biz de normal klasik pozlardan devam ederek sürpriz birkaç poz ile çekimimizi tamamlayabildik. Burada yine Canon R5 ve Sigma 85mm 1.4 art kullandık. Harici ışık olarak da Godox ad400 Pro'yu kullandık. Güneşli havalarda çekim yaptığımızı gelin hep birlikte göz atalım. Lafı çok uzatmadan videoya geçelim, devamında birlikteyiz.
İşte bu. Şimdi iki elin önünde olsun. İki elin. Evet, güzel. İşte bu. Bir ayağın hafifçe önünde olabilir. Güzel, işte. Bir kolunu şöyle tut. Yan bak. Evet. Bunu kıyafette evet. Bileğini sallamanı istiyorum. Bileğini, evet.
Videonun bu kısmında araya girmek istiyorum. Bunun da sebebi fotoğrafçılıktan para kazanma ve sosyal medya yönetimi ile ilgili yazmış olduğum kitaptan bahsedeceğim size. Bir kahve parasına hem sosyal medyanızı düzenlemeniz, hem fotoğrafçılıktan para kazanma ile ilgili bilgiler, hem müşteri bulma, hem ekipman tavsiyeleri vesaire. Bunların hepsinin olduğu 18 sayfalık mini bir kitap yazdım. Bunu da sadece bir kahve parasına satın alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında ve Instagram'daki linklerimde bulabilirsiniz. Şimdi videoya devam edebiliriz. Teşekkürler.
Çok hafif evet. Hafifçe kapat. Gayet güzel. Başını koluna yaslayıp gözünü kapatmanı istiyorum. Yasla başını, gözünü kapat. Gözünü kapat. Hazır. Gayet güzel. Karşıya doğru döner misin? Yine ellerini arkada birleştir. Hayır, hayır. Normal duruyor. Karşıya doğru bak. Başını biraz kaldır. Şimdi bana bakıyorsun. Başım önde. Tamam. Şimdi bana Bir elin saçında olabilir. Evet. Bir tık daha aşağı. Diğer elin ön tarafta olsun. Evet, işte. Var. Olay. Okey.
Bakıyorum. Ben
Oturabilir miyim?
şimdi elbise çok şey ya ben.
Çok kastırır diye düşündüm seni ama.
Modelimiz gerçekten çok iyi pozlar verdi. Klasik pozlardan devam etmek zorundaydık. Çünkü hareket edilebilir bir alanımız yoktu. Elbise çok sıkıyordu modelimizi. O yüzden biz de sabit fotoğraflarla devam etmeye karar verdik.
Hazır. 3, 2, 1. Bir elin saçında olabilir. Güzel. Öne doğru uzanabilir misin? Öne doğru uzan. Şöyle gösterebilirsin kendini. Evet. Şimdi iki elinle uzan. İki elinle.
Daha iyi oldu. İyi ilerledim.
Beklediğimden daha iyi.
<laughs>
Evet.
Kilolu çıkmışım.
Güneşli havalarda çekim yapmamamız gerektiğini zaten bunun hepimiz bilincindeyiz. En güzel saatler altın saatlerdir. Gün doğumundan yaklaşık 5 dakika önce ve gün batımına yakın 1 saat ile 45 dakika arası bizim en en verim aldığımız, en güzel çekimleri çıkarttığımız saatlerdir. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Peki gün ışığında çekim yaparsak ne olur? Arka taraf gökyüzü aşırı derecede patlayabilir. Full frame body kullanmamıza rağmen arka tarafın patlamasına maalesef engel olamıyoruz. 1/8000 enstantaneyi destekliyor full frame makineler. Crop sensörlü makineler ise 1/4000 Bine kadar destekler. Onlar da zaten hiç söz konusu değil. Yani direkt fotoğrafınız çöp olabilir. RAW'da bunu kurtarma ihtimaliniz yüksek ama çok çok profesyonelce işlemeniz lazım. O yüzden biz de gündüz çekimlerimizde imkanların el verdiği şartlarda, ki biliyorsunuz ki bazılarımız için uygun olmuyor bu saatler ya da kişisel model çekimleri için, müşteriye ayak uydurmak adına biz de mecburen dışarıda paraflaş kullanmak zorundayız. Taşınabilir akülü flaşlar kullanmak zorundayız. Bunların avantajları çok fazla. 1/8000 enstantaneyi destekleyen flaşlarla çalıştığımız zaman modelimiz net çıkar, gökyüzü net çıkar, arka plan tamamen net çıkar. Herhangi bir şekilde patlama olmaz. Bunu 1/8000 enstantaneye kadar destekleyen flaşlarda ve fotoğraf makinelerinde bunu yapabilirsiniz. Ama dezavantaj olarak şu var. Harici bir kişi yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Birileri mutlaka o flaşı tutmak zorunda. Bunu sağladığınız anda gerçekten inanılmaz derecede güzel fotoğraflar elde edebilirsiniz. Dergi kapağı vesaire çekimleri zaten bu şekilde yapıyor. İmkan varsa tabii ki de iki tane kullanmak lazım. Bende şu an 400 wattlık bir flash var. Dış çekimlerde bu işin babası Profoto B1 ve A1 senkronizasyon ile çalışan birçok fotoğrafçı zaten inanılmaz derecede güzel kareler elde ediyor. Godox kötü mü? Tabii ki de değil ama üst seviye olarak Profoto'ya örnek gösterebiliriz. Bunların dışında benim flaşım şu an 400 watt gücünde ve bunun 600'lük ve 1200'lük versiyonları da mevcut. Bütçenize göre de değişir. ad400 Pro'yu yaklaşık 11.000 küsur almıştım. Ekstra bunların softbox'ları vesaire de harici olarak alıyorsunuz. Işık kaynağı harici olarak alıyorsunuz. Bunları da hesaba kattığınızda 13.000 lira civarına gelmiş. Şu an yaklaşık 30.000 lira dayandı herhalde fiyatlar. Ben son öyle görmüştüm. Bu şekilde maalesef hayatımız çok pahalı olduğu için bunlara 2 tane 3 tane sahip olmak biraz yoracaktır. Ama çıkan sonuçlara siz de inanamayacaksınız. Kesinlikle tavsiyem almanız. Canon R5 gerçekten çok yetenekli model. Son zamanlarda Canon R5 Mark II duyuruldu biliyorsunuz. Aralarında çok bir fark yok. Geçmeyi düşünmüyorum açıkçası. Elimdeki R5 uzun yıllar beni götürecek bir makine. O yüzden asla düşünmüyorum. İkinci bir makine olarak R6 Mark II almayı düşünüyorum. Bakalım ilerleyen süreçlerde neler gösterecek. Makine olarak elinizdeki makine en iyi makinenizdir. Yani bunu kesinlikle kafaya takmayın. R3'de alsanız, R1'de, R5'te. Bunlar sizin çekim yapmanız için engel olan şeyler değil. Ya da siz R5 alınca en iyi fotoğrafları siz çekmeyeceksiniz. Yani bu tamamen sizin yeteneğinize bağlı bir durum. O yüzden kendinizi geliştirmeniz çok çok önemli. Elinizdeki ekipmanı iyi değerlendirip onu en iyi şekilde verim almak çok çok önemli. Bunun haricinde bahsetmek istediğim diğer konu ise Sigma 85mm 1.4 Art enfis bir lens. Hem fiyat performans ürünü, hem gerçekten çok yetenekli, hem inanılmaz derecede arka planı ayıran ve keskin bir lens. Canon R5'e geçince bile Sigma'dan vazgeçmedim. Gönül ister ki RF 85mm 1.2, zaten Canon'a geçmemdeki en büyük sebep buydu. Ama maalesef 110 bin lira, 120 bin lira sadece bir lens. Şimdi bunu almam imkansız gibi görünüyor. Tabii YouTube'a girmemdeki en büyük sebeplerden biri de buydu. Buradan para kazanabilirsem ekipmanımı yükseltmeyi düşünüyorum. Bu da tabii sizlerin sayesinde olacak. Bana destek olmak için bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Siz de çıkan fotoğrafları görüyorsunuz. Mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Olabildiğince her hafta video atmaya çalışacağım. Zaten videolarım mevcut. Zaten çok fazla fotoğraf çekim yaptım. Hepsi stok halinde duruyor. Bunları düzenleyip paylaşmam benim biraz zamanımı aldığı için olabildiğince düzenli bir şekilde her hafta, mümkünse haftada iki defa video çıkartmayı düşünüyorum YouTube için. Mutlaka bana destek olun. Fotoğrafları Instagram'da görüp beğenebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Aynı şekilde videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Umarım en kısa zamanda para kazanmam açılır. Ben de daha fazla motive olup bu yolda sizlere daha iyi bilgiler verebilirim. Çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.